Oteli sorduk, yüz seksen lira dediler benim.
Tabii burada bugün eski projelerimizin bir devamını Büyükşehir Belediye'mizle birlikte, ilçe belediyemizle birlikte gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle projenin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü ilçemizde her ne kadar e, güzel bir yerde bulunsa da ekonomik olarak kırsal alanda çok büyük bir potansiyel e, olmamıştı geçmiş dönemlerde. İlçe müdürlüğümüzün, e, il müdürlüğümüz üzerinden e, Büyükşehir Belediye'mize sunduğu projelerle e, geçtiğimiz yıl altı bin, daha önce üç bin, e, bu sene de altı bin olmak üzere toplamda on beş bin ayva fidanı ile burada ayvacılığı geliştirmeye çalışmaktayız. Öncelikle tabii bu desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum.
Sağ olsun Büyükşehir Hagel üzerinden bu konuda bize desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Daha önce bir altı bin kök fidan verdik. Şimdi yine bir altı bin kök fidan daha verdik. altmış altı vatandaşımıza daha fidan dağıtacağız. Harmancık'ın ayva üzerinden marka bir değer olmasını istiyoruz. İnşallah bunu el birlik becereceğiz. Bu noktada da sizin gösterdiğiniz teveccüh için teşekkür ediyorum. İnşallah e, Harmancık'ın adı ayva ile eşdeğer olur. Temennimiz bu. Bu noktada bize desteğini esirgemeyen Ali Nur Başkanımıza, Ali Nur Aktaş Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz Bursa'mız tarihiyle, kültürüyle, turizmiyle hakikaten ön plana çıkan bir vilayetimiz, bir ilimiz. Ancak tarım potansiyeli hakikaten farklı bir yapıya geldi. Burada en büyük etken Hem İl Tarım Müdürlüğümüz nezdinde, ilçe Tarım Müdürlüğümüzle hem de Büyükşehir nezdimizde Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız olarak, Tarım A Ş Müdürlüğümüz olarak ve HAGEL'imiz olarak vermiş olduğumuz destekler. Şu ana kadar altı bin civarında vermiş olduğumuz ayva desteği ve iki bin altı yılında e, öyle hatırlıyorum bir üç bin adet daha vermiştik. Ve bugünkü altı bin adetle yaklaşık Harmancık ilçemize on beş bin adet ayva fidanı vermiş olacağız. Tabii ki bu tür desteklerimiz baktığımızda Bursa'mız olarak e, coğrafi e, bölge işareti almış olan hem gemlik zeytini olarak hem siyah incir olarak bazı ürünler ön plana çıkmaktaydı. Büyükşehirimizin bu başkanlıkları nezdinde HAGEL'imiz olarak ve Tarım A Ş'miz olarak yaptığımız çalışmalarda gojiberinden tutun da yaban mersinine kadar katma değeri yüksek ürünlerin artık bölgemize gelmesini de sağladık. Allah'ıma hamdolsun. Burada bütün hedefimiz bu bölgedeki insanımızın, çiftçimizin hakikaten daha farklı bir konuma gelmesiyle ilgili uğraşıların içerisinde olmamız. Tabii burada başta Ali Nur Başkanımızın talimatları önemli. İl Tarım Müdürlüğümüzün ilçe tarım müdürlükleriyle ilgili yapmış oldukları projeler önemli. Bizler de o ortak projelere hep destek vermeye gayret ettik ve de bundan sonra da destek vereceğiz. Yine hatırlayacaksınız bu bölgede yine Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız olarak, Tarım A Ş'miz olarak Keles bölgesinde yapmış olduğumuz BESAŞ süt ürünleriyle ilgili tesisimizde hakikaten oldukça iyi bir konuma geldi. Burada hem üreticimize hem de tüketici, tüketicimize faydası olan bir yatırımdı. Yine bölgede farklı bölgelerde dahil olmak üzere salça makinesi, taş toplama makinesi, süt tankı gibi bir dünya teçhizatla ilgili de desteklerimiz şu ana kadar hep devam etti arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Ayva fidanı olarak baktığımızda amacımız, amacımız tabii ki birkaç çiftçimizle ilgili değil, bölgesel olarak hakikaten farklı bir ürün merkezi olması anlamında atmış olduğumuz bir adım. İnşallah o noktaya da değer olarak ayva artık bu e, yöremizde, bu bölgemizde farklı bir konuma geleceğine de inanıyorum. Ben bugün e, burada e, biraz sonra fidanlarını alacak olan arkadaşlarıma bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum. İnşallah e, bugün sadece fidanı teslim etmekle kalmayacağız. Ondan sonraki süreçte de ilacıyla, gübresiyle, tüm başkanlıklarımızdaki ziraat mühendislerimizle aynı hizmetlerimizi vermeye de devam edeceğiz.
Sizden de biliyorsunuz.
Herkes artık şeyini aldı.
Değerli müdürüm. Gelin gelin. Evet arkadaşlar.
İki, üç, dört, beş, elli yapıyor. Beş. Sen yardımcı ol. yirmi tane al. Akın abi bir tane daha.